Ne kadar mutlusun.
Kapat artık. Hadi. Her şey çekmek zorunda.
Evet.
Beni de çek. Beni de çek.
Çekiyorum ya. Ben bunu vlog yapacağım.
Ya öyle değil, beni de çek.
Ha, fotoğraf çekecekmişiz. Gelin.
Çadırda gördüm.
Anamı çekeceğim.
Sonunda gelmiş oldum. Sonunda. Yeminle sonunda yani içim kıyıldı.
Midem bulanmaya başladı.
Ne?
Midem bulanmaya başladı.
Benim de sonlarda. Neyse. Boğazımdan vlog çekmek istiyorum ben çünkü. Evet ya. <laughs> Ben daha çok soğuk bekliyordum.
Daha soğuk sanki.
Eskişehir'den soğuk.
Ama Eskişehir esiyordu ve sabahtı. Bir de esiyordu. Kardan çıkıyor oraya.
Ya Yeter ya.
Karı çekemedim. <laughs> Ya sana ne ya, ben vlog çekmek istiyorum. Ay şu kıza bir şey, ben YouTuber olacağım der misin şunu? <laughs> Yok almayacağım.
Sen konuş.
Ha?
Buradan parayı bulacaksın yani.
Evet, YouTuber'lıktan bulacağım parayı.
Ya duralım mı?
Okuyana
Dört demedi yani.
Bizim var ya bak şey ettik. Vallahi ya, yani bizi şey etme. Çünkü ben sana şey şey
Galiba var. Artık kale. Kale. Gösteremedim. Neyse kale var orada. Buralar eski Afyon sokakları. Hiç memnun olmayan bir Ece. Neyse. <laughs> Vlog çekmeyi. Tamam. Arkadan gelenler var.
Giderdim modern.
<laughs> Modern bir.
Ne? Şu şey su.
Duymadılar herhalde.
Bu bir daha.
Arka bahçe.
Yok.
Nasıl ya?
Ona veriyor. Veya vermez. Anahtar.
Yalan söylemişti. Çarpılmıştı.
Yok kızım anahtar.
Yemin et.
Vallahi yok. Ha son. Dedim anahtar var.
Vereceğim mi? Verdim diye gördün mü?
Yok.
Yok öyle bir şey olsa verdin.
Ha?
Verdin.
Ece şunu alsana.
Yedim ya ben burada anahtarı ben şey ettim.
Gördün.
Nerede?
Sana vermiş.
Yok buna vermedim.
Yalan kız aman kız.
Vallahi vermedi ya.
Yedim köye takıvermişler köyün kapının arkasında.
Ben
Yedim.
Çantamı şuraya fırlatabilirim. Burası benim küçüklüğümde bir zaman geldiğim yer.
Çıkar çıkar.
<laughs> Ama hala biliyorum. Yeni koltuklar var. Onlara da bakalım. Yeni koltuk. Yere var. Sehpa da var.
Hacı Bam nerede?
<laughs> Bebe. Anneannem babaannem böyle yapıyor.
Nereye gitti?
Camiye gitmiş.
Oğlum camiye gitti.
Bu yakası. Böyle. Şimdi vlogun sonuna geldik. Normalde bu vlogun sonunu şeyde bitirmeyi planlıyordum. Ayşe'yi sarılırken bitirmeyi planlıyorum ama kendisi yarın geliyor. Ya bu akşam ya da yarın geliyor. Akşam gelirse devam ederim vlog ama akşam gelmezse
Akşam gelemez, gelmezler zaten.
yarın da çekmem. Bu vlogu burada bitireceğiz.
Ama ne vlogmuş be.
Sabahtan beri vlog çekiyorum. Bu yanındaki şahsiyet çok memnun. Zaten <laughs> anne babaanne evi olduğu arkadan belli oluyor. Şöyle ki arkadaki sesi umursamıyoruz. Bana arıyoruz. Yolumuz toplam hızlı tren 2 saat sürüyor. Kara trende buraya 4 saatte önce geldim. Maalesef ki daha uzun sürdü. Normalde 3 saatte bitiyordu. Çok erken bir saatteyiz hala. Şu an durduğumuz yerin adı Çavuşbaş. Çavuşbaş genelde ne diyorlar? Biraz belalı bir semtti ama eskiden. Şimdi öyle değil. Eskiden mesela tanımadığı kişileri dövüyorlarmış gençler. Ama şu an öyle değil. Kalenin de hemen yan tarafı.
Herkes lacivert giyecekmiş. Onu da söyle.
Ah evet.
Ben var da ben herkesten ayrıcalık olarak krem rengi giyiyorum.
Düğün günü de vlog çekeceğim. Bunu birleştireceğim. Biraz sonra editlerim. Kendi YouTube kanalına çok açasım var. <laughs> Düşünsene bunu YouTube kanalında yayınlıyorum. YouTube kanalında yayınlayacağım ben. Öpülün. Abone olmayı, like atmayı unutmayın. Bu kadar da. Günüm bu kadar. Bir eğlencesiz. Çünkü YKS öğrencisiyim. Ne bekliyorsunuz? Birazdan ders çalışacağım falan yani.